Çocuk Yıldız Beren Gökyıldız'ın değişimi şaşırttı. Show TV'de yayınlanan Güldüy Güldüy Show'da ilk kez ekrana çıkmış ve yeteneğiyle herkesi kendine hayran bırakmıştı.
Et yememek, vejetaryen olmak ne güzel.
Gerçekten mutlu musun? Benim baskım yüzünden vejetaryen olmadın, değil mi?
Hayır, hayır. Sulu sulu salatalık varken kim istesin? Sulu sulu kuzu şişleri, cızbız köfteleri, mini mini dürümleri, hani bir küşnemesi.
İsmail, ağzının suyu akıyor.
Salatalık onu salatalıktan.
Çocuk yaşta oynadığı dizilerle çocuk oyuncu olarak tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı Beren Gökyıldız.
Geç kızım. Adın ne senin?
Öykü.
Kaç yaşındasın Öykü?
8.
14 yaşına giren Beren Gökyıldız'ın yoğun makyajlı mezuniyet fotoğraflarındaki görüntüsü sosyal medyada tartışma yarattı.